Neredeyse ele geçiriyor beni.
Ele geçirmiştik zaten.
Bir diğer su savaşı yapmışsınız
Götüren abi anam benim abi.
Büyük kadar mı?
Ha.
İkna edemedim mi?
Ya ağlayacak az daha ya.
Bak işte ben burnumdan getirdim.
Ben Kur'an diyorum.
Su savaşı yapıyorlarmış, arkasını
İyi,
Ondan sonra
soyuyor.
muhabbetinizi yapın da ben bir geliyorum.
adam şey parmağını. Nereye gidiyorsun lan?
Geliyorum, bir şey yapacağım.
Öyle ıslak
Telefonum, kulaklığım içeride kalmış, onu ben.
Tamam abi. Ne? Annem burada.
Kim o İbrahim mi?
Kaçıyor bunlara geri dönen çocuklara.
Geçti tren kaçtı.
Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bizler de sorarsan arkadaşlar iyiyiz. Çay içiyor. Beş çayı buyurun gelin.
Beş oldu mu?
Adana'dan Kazım abim gelmiş.
Çayı demledik ancak beş çıkmış.
Hoş gelmiş. Kayınbiraderim Kazım abim.
Selamun aleyküm.
Ümidim gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş bulduk.
Ha?
Ablamın oğlu. Şu Emine Sultan'ı tanıyorsunuz, o benim kızım.
Ha? Emine Sultan.
Şu da Yıldız bacım arkadaşlar.
Burada.
İstanbul'dan gelmiş, hoş gelmiş. Evimize, düğünümüze neşe getirmiş. Kendisine teşekkür ederim. Şu da Leyla Sultan. Kırışıyor buradan, e, bebek seviyor.
Ee, beğenmişler abi de.
Hakikaten.
Ondan sonra durumlar böyle arkadaşlar. Çay içiyor. Çayın yanında kırıntı mırıntı yok. Yeni yemekten kalktık. Yemek yedik. Düğün arifesi
Şimdi arasına
oturduk, sohbet ediyor arkadaşlar. Kazım abim şimdi bir şarkı söyleyecek size.
Yapma ya.
Emre çay doldur.
Hakikaten.
Dayına çay doldur.
Kim dedi?
Evet, bekliyoruz.
Hadi de yok.
Yok yok.
Haydi dayı. Bir adam söylemez
Bak
Yok yok.
söyleme.
böyle git, böyle sonlandırdın. Arkadaşlar şimdi dayıma şarkı söyleteceğiz. Karaoke ayarlamaya çalışıyoruz. Bak şimdi şarkının sözleri burada geliyor.
Kapat be. O niye çıktı oraya?
Bir dakika, aynen ses çıkmaması gerekiyordu. Yanlış.
Sen böyle mi çekim yapıyorsun?
Bir dakika abi.
Şimdi bakma mavi, unut onu, gönlüm sevmedi kalbi. Yetmez miydi bunca acı çektim, unut onu, gönlüm sevmedi kalbi. Yetmez miydi bunca acı çektim, unut onu, gönlüm sevmedi kalbi.
Bırak bu sevdanın, bırak peşini, kaybettin var olan bütün neşeni. Dindir gözlerinin hasret yaşını, unut onu, gönlüm sevmedi farz et. Bırak bu sevdanın, bırak peşini, kaybettin var olan bütün neşeni. Dindir gözlerinin hasret yaşını, unut onu, gönlüm sevmedi farz et. Bekleme hiç aşkın adaleti, boş yere geçirme ömrü vakti. Ne kadrini bildin ne kıymetini, unut onu, gönlüm sevmedi farz et. Ne kadrini bildin ne kıymetini, unut onu, gönlüm sevmedi farz et. Bırak bu sevdanın, bırak peşini, kaybettin var olan bütün neşeni. Dindir gözlerinin hasret yaşını, unut onu, gönlüm sevmedi farz et. Ne dostum ol, ne sevgilim, yabancım ol bundan sonra. Ne dostum ol, ne sevgilim, yabancım ol bundan sonra. Ben vazgeçtim bu sevdadan, git bacım ol bundan sonra, kardeşim ol bundan sonra. Bir anadan doğduk farz et, bir babadan olduk farz et. Bir anadan doğduk farz et, bir anadan olduk farz et. Kim sorarsa sen inkar et, git bacım ol bundan sonra, kardeşim ol bundan sonra.
Düşünme hiç ne olur halım, yoktur sana hiç vefalım. Sen değilsin kader zalim, git bacım ol bundan sonra, kardeşim ol bundan sonra.
Onlar uğraşacak.
Kader gemisine yüküm yükledim.
Arka tarafı yaparlarsa
Kader gemisine yüküm yükledim.
yok bu kadar oturuyor.
Götürdü ahest ahest tepeni.
Yatakları oldu hep.
Deryalar açtım, denizi geçtim. Tutmadı bir kaşık suda batırdı beni. Tutmadı bir kaşık suda batırdı beni. Aman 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 aman. Deryalar açtım, denizi geçtim. Tutmadı bir kaşık suda batırdı beni. Tutmadı bir kaşık suda batırdı beni.
Annem ne diyor? Çocuklarım bazen
Benim ile kol kola gezer dertlerim.
diyor ona Karnı aç memnun bu yatacaklar.
Benim ile kol kola gezer dertlerim. Derdime dert ekler gezerim. Gelir diye yollarını bekledim. Dün gece gözü yaşlı yatırdı beni. Dün gece gözü yatırdı beni. Ya bağlama, ya bağlama, eşarbını ya bağlama. Ya bağlama, ya bağlama, bu saçını yan bağlama. Gidiyorum bu ellerden, ben söyleyeyim, sen ağlama oy. Gidiyor bu ellerden, ben söyleyeyim, sen ağlama oy. Bu ateşi söndüremem, dünyayı ters döndüremem. Bu ateşi söndüremem, dünyayı ters döndüremem. Kara gözlüm senin için ben bu diyardan gidemem. Vay. Ciğerparem senin için ben bu diyardan gidemem.
Yan bağlama, yan bağlama, bu saçını yan bağlama. Yan bağlama, yan bağlama, eşarpını yan bağlama. Gidiyorum bu yerlerden, ben söyleyeyim, sen ağlama oy.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık abim benim.
Afet. Bana çay içirdiniz, yemeği yedirdiniz.
Seyircimiz seyircimiz biraz azdı ama
Böyle bir tuhaf oldum.
İyi çayını iç iç iyi söyledin ağzına sağlık.
beş çayına
Öyle de
Yürü git.
abim iki şarkı söyledi. Ağzına, ağzına yüreğine sağlık.
Açar istiyorum.
Antrenman yapıyor. Yarın orkestra gelince söyleyecek.
Ana.
Sevgili arkadaşlarım, biz beş çayındayız. Buyurun gelin.
He.
Bu benim abim, kayınbiraderim.
Telefonumuzu
Adana'dan geldi, hoş geldi.
telefonumuzu kullanıyorlar. Şunu da sil.
Şunlar kız kardeşlerim.
Onda ol. Abo şeyle o
Şerefsiz
Çay içiyor.
e-nabızla.
hiç gerek yok.
Randevu alıyor.
Randevuyu ararsın, yüz seksen iki alırsın.
İki olsun, iki olsun.
yüz seksen iki
Babacığım o e-nabızı sen yine kullanıyorsun değil mi?
e-nabız yok. Misafirlerimiz gelmeye başladı. İstanbul'dan oğlum geldi, paşam geldi. Gelinim gelinim geldi, torunlarım geldi.
Merhaba.
Adana'dan kaynım geldi, ablam geldi. İstanbul'dan ikinci kız kardeşim Yıldız geldi. Siz de buyurun gelin arkadaşlar, düğünümüze neşe katın.
Radikal kararlar almak lazım.
Yarından sonra başlıyor düğünümüz. Son günleri sayıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın. Düğünümüze buyurun gelin arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, Allah'a emanet olun.
Şuradan alayım.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Buna geçiriyorum arkadaşlar.
Tabi bu arada benim de düğün edenlere Allah yardım ediyor arkadaşlar.
Dört sene bana oldu. Dört beş sene bana oldu.
Sanmayın ki Allah yardım etmiyor.
Bekle.
Her taraftan misafirlerim geliyor. Her taraftan bir yelek geliyor. Düğüne Allah yardım ediyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Allah'ınıza güvenin, bayrağınızı dikin. Bayrağı dikerken benim cebimde hiç param yoktu. Şimdi ceplerim parayı almıyor. Sevgili arkadaşlarım, hiç korkmayın, Allah'a güvenin.
Doludur. Köpek kellesi.
Anonsunu geçmiyor musun?
Abo. Dökülmüyor mu?
Hiç dokuz.
Arkadaşlar dut, dut sonuna gelmiş.
Yok yok.
Tut bitmiş.
Kalmamış kalmamış.
Misafirlerime olanını çırpmaya çalışıyorum.
Kalmamış kalmamış.
Halar serdirdin aşağıya. Dört tane dud indi baba.
O tut bitmiş herhalde baba.
Dişine kurdalayacak çöp kalmamış orada.
Tamam yeter, gidiyorum ben toplam.
Haziran.
Şu suyunu süzün de.
Arkadaşlar dutlarımızın son tufantası. Misafirlerimize ikram ediyor.
Oturabilir miyim?
Bunun büyüğünün adı neydi bu?
Şöyle.
Hakikaten.
Tolga da aynı bir gün önünde beni gördü.
Ana kayısı.
Benden korkmuş.
Vallahi kurlar da tatlım.
Kayısı yiyebilir miyim enişte? Arkamdan.